Gelsin.
Selam.
Merhaba.
Aleykümselam.
Nasılsınız? Ne var ne yok?
Merhaba canım, hoş geldiniz.
Nasıl gidiyor? Hayırlı günler olsun.
Sağ olun.
Merhabalar. Nasılsınız? Ne var ne yok?
Sağ ol, çok şükür.
Abi ne yapıyor?
Başkanım hoş geldin.
Kolay gelsin. Nasıl durumlar?
Allah'a şükür, sen nasılsın?
Gel gel şöyle gel gel. Gel dışarı gel gel. Gel şurada bak abilerim de var. Burada konuşalım gel.
Ayağımda şey var, dur.
Neyi var?
Terlikle abdest.
Ya gel bir şey olmaz gel.
Tamam, Azrail buradasın.
Terlik olsun gel. Selamünaleyküm. Ne yapıyorsunuz? Ne var ne yok? Nasıl gidiyor?
Şükür olsun, hamdolsun.
Çok şükür arkadaş ziyaretinde bulunuyoruz.
He? Öyle mi? Ben de geldim. Ben de bizim abimiz olur öyle bir gelelim dedik.
Sık gelin, sık gelin. Daha dolu zaman var.
Gel. Var değil mi? Nasıl gidiyor? Selamünaleyküm. Gel abi gel. Ne yapıyorsun?
Sağ ol, Allah razı olsun. Sen nasılsın?
Nasıl gidiyor?
İyiyim valla.
Vallahi iyiyiz biz de.
Biliyorsun işte ortalığı.
Nasıl abi işler?
İşler durgun.
Yapma ya. Millet cayır cayır ev satın alıyor dediler abi.
Piyasa biraz şey. Ev satın alıyor da ev yok ki ortada. Ev mi var ki satın alsın?
Yok.
<laughs> Bir de kredi çıkmıyor millete.
Ne durumda abi? Abi Kahramanmaraş'ta konutlar ne durumda ya?
Valla konut kiralar çok yüksek. Ev fiyatları da çok yüksek. Öyle işte biliyorsunuz. Sektör durdu yani şu an. Çok şey değil, aktif değil yani.
Maliyetin mi etkisi var bunda yoksa Suriyelilerin de etkisi var mı?
Suriyelilerin falan değil. Maliyetin etkisi tabii ki var. Maliyetin yanında bir de fırsatçılık var. O da gündemde. Tabii fiyatları artırıyor da.
Kiralar nasıl abi?
Kiralar çok yüksek. Ev yok çünkü. Yeterince yeni de yapı da yok. Olmayınca kiralar piyasanın çok çok üstünde. Merhaba.
Allah yardımcınız olsun. Peki sen nasıl çevirebiliyor musun işini?
Sağ. Çok şükür. <laughs> Uğraşıyoruz.
He, devam ediyor mu?
Ediyoruz.
Allah kolaylık versin.
Sağ ol. Allah razı olsun.
Var mı yapacağım bir şey?
Teşekkür ederim. Kolay gelsin.
Maraş'ta şey var mı? Vatandaşlık alabilmek için kamu şey alan, apartman dairesi alan vesaire. Mülk alan.
Valla benden çok soran olmadı. Olsa da zaten o tür şeylere girmiyoruz.
Yok değil mi? Tamam. Tamam. Kolay gelsin. Allah'a emanet.
Kolay gelsin.
Hayırlı işler.
Hayırlı.